Rüyada sevmediğiniz birisini görmek ne anlama gelir? Rüyada sevmediğin birini görmek, çok iyi ve başarılı bir insan olan rüya sahibinin düşmanları üzerinde hakimiyet kuracağına, iş hayatında büyük başarılara imza atacağına ve yaptığı her işte ve çalışmada çok daha iyi işler ortaya çıkaracağına yorumlanır. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin kendisini çekemeyenleri ve kendisine düşmanlık besleyen kişileri girdiği her işte geride bırakıp çok iyi işler yapmaya delalet eder. Rüyada sevmediğin birisini hamile görmek, rüya sahibinin kendisini çekemeyen birileri üzerinde bir iş yapacağına, bu işten çok büyük miktarda kazanç ve çok geniş bir çevre edineceğine işarettir. Ayrıca düşman birisiyle girilecek bir işten yüksek miktarda para kazanmaya delalet eder. Rüyada sevmediğin birisini dövmek ise iş hayatında rakip olunan kişilere işin nasıl yapılacağı ve nasıl daha ileri götürüleceği konularında ders verileceğine işarettir. Rüyada sevmediğin birini öldürmek ise çalışma hayatında rakip olan kişi ya da kişilere çok tehlikeli ya da çok kötü bir durum karşısında çok büyük ve gerek iş hayatında ve gerek aile hayatında ferahlık sağlayacak bir yardımda bulunmaya delalet eder. Rüyada sevmediğin birisini öpmek ise kişinin çalışma hayatında ve eğitim hayatında kendisine üstünlük taslayan ve kendisini ezmeye çalışan, kısacası düşman olan bir kişiye büyük bir fark atmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.